When I throw, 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 throw it up. Start twerking like Miley. Oh yeah.
Polatcan Game T R'den arkadaşlar, ben Polatcan. Bugün sizlerle mod tanıtımlarının üçüncü bölümüyle karşınızdayım arkadaşlar. Ee, bu hangi modumuz? Ee, silah modu arkadaşlar. Şimdi modu tanıtmak için bir game modumuzu açalım. Creative World diyelim. Evet, e, düny- dünyamızı oluşturduk. Biraz kasma oldu arkadaşlar. Şimdi e, o versiyon işte, her neyse onu sağlayan arkadaşlar, ben açıklama linkini vereceğim. Her neyse şunu şuraya atalım. Şimdi e, bakın burada böyle şeyler var. Şimdi e, şimdi nasıl ateş edeceğim, üstüne tıklıyorum olmuyor falan diyeceksiniz. Yani sol e, yanda fire var. E, sağ yanda aim var. Şimdi fire ateş ediyor, herkesin bildiği üzere. Aim de böyle nişan almanızı sağlıyor. Şimdi ben şu ineği nişan aldım. Evet arkadaşlar, bunun texture pack'i var. Ama e, bu modu yapan texture pack'i koyamamış herhalde. Bir dakika, ben şuradan bir şey alacağım. Kullandıklarımı şey... Aa, doğru ya. Her neyse e, şimdi şunu durduralım. Neyse e, kimmiş bu? A K kırk yediyi tanıttık. Şimdi hangisini tanıtalım? E, Bizon. Sonra şunu. Sonra şunu. Bu ne? Ha. Evet. E, şimdi şuna bakalım. Bir canavar doldurma yaratığı alalım şuradan. He, yok. Heh, Spancom. Şöyle dolduralım hepsini. Evet, şimdi ben şundan bir nişan alayım. Oo, bu da aynı herhalde. Aynı. Evet, bu da aynı galiba. Ee, şimdi biraz daha dolduralım. Do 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 do. Evet, doldu bir sürü. Şimdi şu, yani ben zombi mi yaptım? Hayır. Ee, evet, buna bakalım. Bu nasıl? Bu da böyle ateş ediyor. Hayvan gibi. Ah, herhalde bunu gösterdim. Hatırlamıyorum. Ata dört. Şimdi bir nişan alayım şöyle. Fire. Oha! Patlatıyor beyler bu. Gördünüz mü? Hem üstüne bomba atıyor hem de olduğu yeri patlatıyor. Evet, bunu da gördük. Şimdi buna bakalım. Şu ineği nişan alacağım.
Arkadaşlar bu şey e, hepinizin bildiği üzere dürbünün o kafasından vuracağım şunu. What shot? Ee, tavuk. Lan. Ha. Tavuk kafasına nişan alacağım. Ha. Kaçma lan. Tavuk oldu. Lan! Kurt kafalı tavuk. Seni yama sıfıra geçer elini öldür. Ama yeter ya. Ya sikeceğim ya. Tövbe tövbe. Küfür ettim o zaman. Şimdi. Ee, evet bitti. Şimdi bu kadar mı diyorsunuz? Ya siktir git bu modu bok indiririz falan derseniz hemen de deyip videoyu kapatmayın arkadaşlar. Size göstereceğim bir şey daha var. Silahlar bu kadar değil arkadaşlar. Ee, burada mıydı? Evet, buradaydı. Gördüğünüz gibi e, Indian Grand Lances. Hayır, e, Pro modundan o. Burada A K kırk yedi dört kırk dört Magnum varmış. Aa bak. Of, Magnum. Bu pompalı arkadaşlar, pompalı. Pompa. Ee, bakalım. Başka hangisinden var? <clears throat> Ee, Radius, Remington, P doksan var, oha. M T A R onu duymuşsunuzdur. M P beş. Min Uzi. Minigun. Evet, başlayalım. Şuradan. Bu da aynı işi görüyor sanırım. Şuna bakalım. Bu beşli falan atıyor bu. Ya buna bakın. P doksan. Oh. M T A R. Tak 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 tak. M P beş. Mini Uzi. Oo, Uzi. Evet, minigun. Ateş. Onun sesini biraz kısacağım. Sesim gelmiyor olabilir çünkü. Ateş. İlo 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 ilo.
Evet, her neyse arkadaşlar, başka silahlar var. Onları tanıtmak istemiyorum, video uzatıyor yani. Her neyse. Evet, bir dakika arkadaşlar, bunu yapmazsam içimde kalacak. Özür dilerim arkadaşlar, bunu yaptığım için. Özür dilerim. Özür dilerim. Nerede lan? Ana köy buldum. Neyse. Ağzına sıçarım ha. Ha arkadaşlar, bu arada sö- söylemem gere- gereken bir şey var. Bunlar için mermi yok. Yani mermi bulmamıza hiç gerek yok. Arkadaşlar sizin için, sadece sizin için gidip şu köyü, e, köydeki bütün köyleri öldüreceğim. Baskın var. Evet, tek atmadı. Tamam. M P beşim var lan. Dönme lan yüz numara. Bak lan buraya. İt. Seni şeyle öldüreceğim. R yedi bin. Ee, dur. Seni A T dört, A T dört diye. Arkadaşlar çok faydalı oldu şu an. Failin babası anası burada uşaklar. İlerideydi sanırım ki. Evet, kendimizi öldürdük. Çok iyi bok ettik arkadaşlar. Yemin ediyorum ya. Bir bakayım şuradan. Sıçacağım. Envanterimde doğru düzgün bir şey yok la. Aa, evet, köyü buldum. Arkadaşlar bu bölümü köy öldürmeden bırakmayacağım. Şu, mi, İnşallah silahlarım oradadır. Olmazsa var ya. Köy yerinde patlama var. Kaçın. Şimdi seni de öldüreceğim. Doktor sen benimsin. Bekle orada. Evet. Birkaç item düşmüş. Şurada birkaçı şurada. Birkaçı burada. Tamam. Evet. Şuraya şunu alacağım. Şöyle şunu alayım. Şuraya ne alayım? Şunu alalım, evet. Evet, seni öldüreceğim demiştim oğlum. Seni öldüreceğim dedim. Aa, caniyim ben, cani. Cani herif. Çocuklar nerede? Verin lan paranızı. Verin demirciyi soyalım. Arkadaşlar aslında video çekmeyi düşünüyorum bunlar sayesinde. Her neyse arkadaşlar, video beğenseniz beğenmeyi, beğenmezseniz beğenmeyi, en önemlisi de kendinize iyi bakmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bay bay.